Kedi pencereden manzara izliyor. Dikkatimi çekti. Dışarıya bakarken boş, boş demek istedim. Boş inşaatta bir kediyi fark ettim. Hava alıyor. O da manzara istiyor ama dışarı rüzgarlı. Yoksa bizim zeytine benziyor. Acaba bizim zeytin mi? Zeytin! Baktı öbür tarafa ama. Zeytin! Rüzgar çok. İyi yer bulmuş. Arayıp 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 duruyorum demek istemiştim. Zeytin! Duymuyor beni. Pencereleri kapalı. Pencereyi neden açmıyor ki? <laughs> Pencereyi açsa duyar beni. Nereye bakıyorsa. Zeytin! Öbür tarafa bakıyor. Bir öne baksa beni pencereden görecek. Duymuyor. Of Zeytin of. Şu pencereyi bir aç. <laughs> Aç şu pencereyi, duyarsın beni. Umarım gelirsin.